Kolay gelsin.
Sağ ol.
Kolay gelsin arkadaşlar hepinize.
Sağ ol.
Merhaba, nasılsınız?
Sağ ol. Allah razı olsun.
Arkadaşlarımız ne yapıyorlar şu an?
Şu anda ağ tamir ediyorlar.
Ağları tamir ediyorlar.
Ağları.
Hazırlık yapıyorsunuz.
Evet.
Evet, bayağı da yoğun çalışıyor herkes.
Ee, herkes yoğun çalışacak ki bu iş yürüyecek yani.
Öyle değil mi?
Tabii.
Ee, ne zaman çıkıyorsunuz e, şeye?
Akşamları çıkacağız. İşimiz bittikten sonra işimiz biraz yoğun.
Evet.
İşte işlerimizi bitirdiğimiz zaman da denize çıkacağız.
Denize çıkacaksınız.
Allah izin verirse.
Allah izin verirse. Sabaha kadar mı şey, devam ediyor bu şekilde?
Sabaha kadar gece gündüz bizim işimiz devam ediyor yani.
Gece gündüz devam ediyor. Çok güzel. Maşallah bütün arkadaşlar da harıl harıl çalışıyorlar.
E, arı gibi çalışacağız biz.
Evet evet ya.
Çalışırsa bu işten para kazanırız.
Evet. Bugün de hava e, rüzgarlı, yarın da yağmur geliyor.
Bugün bize müsaade etti, yarın yağmur. Onun için vakit kazanalım diye burada bugün işlerimizi bitirelim dedik yani.
Çok şükür, çok şükür.
Evet.
Arkadaşlar hepinize kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun.
Sağ ol, sağ ol Yasin.
Hayırlı bereketli kazançlar olsun inşallah.
Sağ ol, size de hayırlı günler.
Sağ olun.